Merhaba bilim hayranları. iki bin yirmi yedide Mars'a kırk beş günde gitmek ister misiniz? NASA Mars'a gidiş süresini dört kat kısaltacak yeni bir roket teknolojisi geliştiriyor. DRACO adlı hibrit nükleer roket motoru nedir ve nasıl çalışır? Nükleer roketler insanlığın Mars'a yerleşmesini ve uzaya yayılmasını nasıl sağlayacak? Anlatayım. Daha fazla bilim için abone olun. Amerika'nın en kritik iki kamu kuruluşu NASA ve A B D Savunma Araştırmaları Projeler Dairesi DARPA bir araya geldiler. NASA ve DARPA Mars'a kırk beş günde ve Jüpiter'e de sadece altı ayda ulaşmamızı sağlayacak yeni bir nükleer motor geliştiriyor. Hibrit nükleer roket motoru DRACO. Üstelik Draco'nun ilk prototipi iki bin yirmi yedi yılında teslim edilecek. Nükleer motorlar sandığımızdan yakın. NASA Başkanı Bill Nelson A B D'nin uzay politikasını açıkladı. Amacımız iki bin yirmi yedide ileri nükleer termal itiş teknolojisi geliştirmek. Bu yeni teknolojinin yardımıyla astronotlar uzayın derinliklerine her zamankinden hızlı yolculuk edecekler. Bu da Mars'a ilk basit seferlere hazırlanmayı sağlayan büyük bir yetenek olacak. NASA Başkan Yardımcısı Pam Melroy da dedi ki, DRACO bizi Güneş sisteminde daha uzağa taşıyacak olan teknolojileri değerlendirmemizin çok önemli bir parçası olacak. Amacımız insanların Güneş sistemini keşfetmesi ve kalıcı varlık göstermesi için bir plan geliştirmek ve buna öncülük etmektir. Bu çok önemli bir hedef. İnsanlığın pratikteki en büyük hedefi. Hemen başlayalım. NASA hibrit nükleer motor geliştiriyor. Tıpkı hidrojen yakıt hücreli ve elektrikli benzinli hibrit araçlar gibi. DRACO motoru iki ayrı nükleer itiş teknolojisini birleştiriyor. İnsanlık uzaya gitmek için iki pratik nükleer itiş teknolojisi geliştirdi. Birincisi nükleer termal itiş, yani N T P. Nükleer termal roketler tıpkı nükleer güç santralleri gibi atomu parçalayarak çalışıyor. Nitekim N T P'de bir nükleer reaktör var. Uzay gemisine bir nükleer reaktör takıyorsunuz ve bununla hidrojen gibi bir itici yakıtı ısıtıyorsunuz. Sonra da hidrojeni roket motoru lülesinden uzaya hızla püskürtüyorsunuz. Böylece uzayda uzun süre ve çok hızlı gidiyorsunuz. Klasik içten yanmalı roket motorlarında olduğu gibi sıvı hidrojen veya kerosen gibi fosil yakıtları kombide doğal gaz yakar gibi yakmıyorsunuz. Nükleer termal reaktörün adı üstünde ürettiği yüksek ısıyla ısıtarak neredeyse plazma haline getirip uzaya püskürtüyorsunuz. Böylece yakıt aşırı radyoaktif olmuyor ve sistem güvenle çalışıyor. Yüksek sıcaklık derken DRACO motorunun egzoz sıcaklığı iki bin yedi yüz altmış dereceyi bulacak. Ancak nükleer roketlerin iki tür yakıta ihtiyacı olduğuna dikkat edelim. Nükleer roketi çalıştırmak için uranyum atomlarını parçalamak gerekiyor. Buna enerji üretmekte kullandığımız yakıt diyoruz.
Bir de sıvı hidrojen gibi roketi uzayda itmekte kullandığımız itici yakıta ihtiyacımız var. Yüksek basınç altında derin soğutarak sıvılaştırılan hidrojeni yakıt tanklarına dolduruyoruz. Sonra hidrojen reaktör çekirdeğine pompalanıyor. Reaktörün içine girmiyor ama yanından geçiyor ve ısınıyor. Sonra da roket lülesinden egzoz olarak püskürüyor. Bu da roketi hızlandırıyor. Bu tür bir roket dokuz yüz saniye boyunca özgül itki üretebilir. Yani roketi on beş dakika boyunca itebilir. on beş dakikada bir şey mi demeyin. Uzayda hava yok, sürtünme yok. on beş dakika boyunca çok yüksek ivmelenmeyle hızlanacaksınız. SpaceX roketinin uzayda en çok beş dakika boyunca ve çok daha yavaş olarak hızlandığına bakarsanız nükleer roketlerin klasik roketlerden üç ila beş kat hızlı olacağını görebilirsiniz. Üstelik hidrojeni yakmıyorsunuz ve bu yüzden de yanınızda uzayda hava olmadığı için yakıcı gaz yani oksijen taşımanıza gerek kalmıyor. Ayrıca tek reaktörle hem enerji üretiyor hem de roketi itiyorsunuz. Enerji ve güç sistemleri daha hafif oluyor. Böylece roket kafadan hafifliyor. İnsan ve yük taşıma kapasitesi artıyor. Az yakıtla çok hızlandığı için yanınızda Elon Musk'ın yıldız gemisi kadar çok doğal gaz ve benzeri taşımanız da gerekmiyor. Normalde Mars'a gitmek iyi bir günde altı ay sürüyor. Oysa bu yolla Mars'a kırk beş günde ulaşmak mümkün oluyor. Uzaydaki küçük bir rokette altı ay kapalı kalmak insanlar için sağlıksız olur. Kemik erimesi riski var, kavga ve kaza riski var, radyasyon var. Bu süreyi ne kadar kısaltırsak o kadar iyi olur. Oysa bir sorun var. Nükleer roketler çok ağırdır. Nükleer roketleri çok hızlı itmek için gereken bir nükleer termal roket motoru çok daha ağır olacaktır. Yani geleneksel nükleer termal roketler Mars'a hızla yük ve insan taşımak açısından klasik roketlerden pek de avantajlı olmayacaktır. Attığımız taş ürküttüğümüz kuşa değmeyecektir. Bu yüzden bin dokuz yüz doksan altı yılında NASA'ya Mars'a klasik roketlerle insan göndermek için danışmanlık yapan ve sonra Mars Derneği'ni kuran Robert Zubrin diyor ki nükleer roketleri geliştirene dek beklersek Mars'a insan göndermek iki bin elliye sarkar. Vakit kaybetmeyelim. Birazdan anlatacağım nükleer elektrik motorlarının geliştirilmesini de beklemeyelim. Bunun yerine Elon Musk'ın yıldız gemisi gibi doğal gaz yakan klasik roketlerle Mars'a hemen gidelim. Diğer çözümler olgunlaşınca onları da kullanırız. Hem havacılık ve uzay mühendisi hem de nükleer fizik mühendisi olan Zubrin haklı. Bu arada Mars Davası adlı kitabını şuraya koyuyorum. Mutlaka okuyun. Ama artık Zubrin haklı demeyelim. Haklıydı diyelim. Çünkü NASA nükleer roketlerle ilgili bu sorunu çözmek için yeni Draco nükleer roketlerini geliştiriyor. Draco bir hibrit nükleer roket motoru demiştim. Hem nükleer termal roket hem de elektrikli nükleer roket. Peki bu ne demek? Blogda çok yazdım ve sizi okumaya davet ediyorum. Ama özetle iyon motorları diye bir teknoloji var. Bununla elektrik vererek, manyetik alan üreterek, hatta radyo dalgalarıyla veya psikopata bağlayıp kuantum etkileriyle roketin içindeki gazı ısıtırsınız. Sonra bu seyrek ama aşırı sıcak gazı milyon derece sıcaklıkta olabilir, uzaya püskürtürsünüz. İyon motoru budur. İyon motoru çok az yakıtla ve hiç durmadan on yıl çalışabilir. Jüpiter'e ve Satürn'e akıllı telefon veya laptop boyunda araştırma sondaları göndermek için idealdir. Öte yandan iyon motorları çok yavaş hızlanır ve çok zayıftır.
İnsanlı büyük bir roketi veya yörüngeye telekom uydusu fırlatan bir Falcon dokuz roketini itecek kadar güçlü değildir. Bu yüzden Mars'a insan göndermek için iyon motoru kullanmayı hiç düşünmedi. Ama NASA başlarım bu aşkın ızdırabına dedi. Böylece hibrit DRACO nükleer motorunda iki teknolojiyi birleştirdi. DRACO nükleer enerji ile çalışan bir elektrikli iyon motoru olacak. Özetle iyon motorunda gazı elektrikle, manyetik alanla ve benzeri ısıtıyorsunuz ya. Ha işte bunu yapmak için enerji lazım. Normalde bunu uzay aracındaki güneş panelleriyle güneş enerjisinden üretiriz. Oysa DRACO iyonize gazı nükleer reaktörle ısıtıp uzaya püskürtecek. Böylece elimizde nükleer termal roket kadar güçlü ve hızlı bir iyon motoru olacak. Rüya gibi. DRACO NASA'nın elli yıllık klasik nükleer roket tasarımlarından çok daha hafif ve daha hızlı bir roket tasarlıyor. Bu roket kimyasal roketlerden iki kat fazla performans sergileyecek. Normal hibrit iyon motoru bile o kadar hızlı olamaz. Ama NASA dalga rotoru denilen bir teknoloji geliştirdi. Bu resmen turbo dizel kamyonlardaki turbo şarj gibi çalışıyor. Hidrojeni döne döne sıkıştırıyor ve yüksek basınçta verimli ısınmasını sağlıyor. İtici egzoz gazını küçük reaktörle büyük reaktör kadar iyi ısıtabiliyoruz. Bu da roketin hızını arttırıyor. Hibrit DRACO roketi modeline göre bin dört yüz ila iki bin saniye çalışacak. otuz dakika boyunca uzayda durmadan çalışan ve hızlanan bir roket. Mars'a kırk beş günde gitmeye yeter de artar bile. yüz ton yük taşısa bile kolayca uzayda ters dönüp motorları tersten ateşleyerek fren yapabilir. Normalde çok hızlı giderseniz fren yapmaya vakit kalmaz ve Mars'ı pas geçersiniz. Bu roket ise yüz ton yükle saatte elli altı bin kilometreye çıkabilecek. Nükleer roketlerin bir avantajı da Mars'a gitmek için fırsat penceresi beklememek. Normalde biz Mars'a altı ayda gideriz diyoruz ama bu sadece Mars'ın dünyaya en yakın olduğu yıllarda geçerli. Yani Mars'la aramızdaki uzaklığın altmış milyon kilometreye indiği yıllarda ki bu da iki yılda bir gerçekleşiyor. Oysa hibrit DRACO nükleer roketle biz Mars'a dünyaya uzakken bile gidip en çok üç ayda kızıl gezegene ulaşacağız. üç ay insanlı görevler için yine uzun olsa da Mars'a devamlı yük göndermek için ideal bir süre. Sonuçta Mars'a yerleşecek insanlar için devamlı yük göndermek gerekecek. Ayrıca acil bir durumda yardım malzemesi, belki doktor göndermek gerekecek. Peki bugüne dek nükleer motorlar için ne bekledik derseniz Amerika'nın keyfini bekledik. Dünyada fosil yakıtlar azalmaya başlayınca nükleer enerji cazip hale geldi. Soğuk savaş da bitti ve uzaya nükleer yakıt taşımanın yanlışlıkla nükleer savaş başlatma riski azaldı. Draco'nun bir avantajı da az nükleer yakıtla çok çalışması. Yani uzaya az miktarda uranyum göndereceğiz. Böylece kaza olsa uzaya yakıt taşıyan roket patlasa atmosfere karışacak ve kansere yol açabilecek uranyum tozu da az olacak. Ancak nükleer roketler Sadece uzayda çalışacak arkadaşlar. Kimse atmosferde roket ateşlemeyecek. Ben uzaya nükleer roket yakıtı taşıyan klasik roketlerden söz ettim. Rahat olun. Hem nükleer termal roketler hem de iyon motorlarının nasıl çalıştığını biliyoruz. İyon motorlarını yörüngedeki uydularda manevra iticileri olarak on yıllardır kullanıyoruz. İyon motorlu araçları uzaya, kuyruklu yıldızlara gönderdik. Nükleer motorların prototiplerini yaptık. Sıra bunları birleştirip nükleer motor yapmakta. NASA yeni Draco motoru prototipini iki bin yirmi yediye yetiştirmek için çalışmalara başladı bile. Bunun için bir yükleniciyle anlaştıklarını söylediler. Ama şirketin adını daha açıklamadılar. Yalnız iki bin yirmi bir yılında NASA birkaç konsorsiyumla Draco geliştirmek için anlaşmıştı. Her konsorsiyum kendi motorunu geliştirsin. Ben içlerinden birini seçerek onu yapan şirketle çalışacağım dedi. Yani NASA iki yıl önce nükleer roket ihalesine çıktı. Bunun için konsorsiyum şirketlerine ödenek de verdi. Kim bu şirketler? İhaleye B V X Technologies ile Lockheed Martin katıldı. General Atomics Electromagnetic Systems ile Aerojet Rocketdyne ve UltraSafe Nuclear Technologies katıldı. Hatta her yerden çoraptan fırlar gibi çıkan ama uzayda bugüne dek nedense hep başarısız olan Jeff Bezos'un Blue Origin şirketi ile General Electric bile ihaleye katıldı. NASA tüm Amerikan şirketlerine bir şans vererek onları uzayda Amerika'nın geleceği için teşvik ediyor. Örnek almalıyız. İşte NASA bunların hangisinin Draco üreteceğini açıklayacak. Roket bir yana, uzay gemisinin kendisinin geliştirilmesini ise A B D Savunma Araştırmaları İleri Projeler Dairesi DARPA koordine edecek. Roketin adı şimdilik deneysel nükleer termal roket taşıtı olarak belirlenmiş. Yani X N T R V. DARPA doğrudan Savunma Bakanlığı'na bağlıdır. Hani bazen gaza gelip Çin uzay yarışını kazanacak diyoruz ya. Aslında Amerika bambaşka bir ligde oynuyor. DARPA da uzay aracının ön tasarımı için iki bin yirmi birde bir ihale açtı ve buna üç şirket katıldı. Kazanan roketi inşa edecek. Amerika sıkı geliyor arkadaşlar. Dünyayı bitirdiler, şimdi uzaya çıkıyorlar. iki bin yirmi yedide ilk nükleer roket motorunu geliştireceklerine inanamıyorum. Bu benim gibi bin dokuz yüz otuz dört model Flash Gordon çizgi romanlarıyla büyümüş romantik bir bilim kurgu hayranı için rüya gibi bir haber. Bugünleri yaşlanmadan görebildiğim için çok heyecanlıyım. Peki ya NASA'nın Satürn uydusu Titan'a göndereceği nükleer pilli helikopter Yusufçuk? Onu da blogda yazdım. Bu video nükleer roketleri anlamanıza yardımcı oldu mu? Yorumlarda yazın. Gelecek bölümde görüşmek üzere. Bilimle ve sağlıcakla kalın.